Şimdi bu videoda da kompresör sisteminin hata türlerine ait hata sebep ve sonuçlarından işte bahsedeceğiz. Şimdi hatırlarsınız FMEA yönteminde sizin hata modlarını tespit etmeniz lazım. Tamam. Bu hata modlarına ilişkin bir kök neden analizi olacak. O kök neden analizinden sonra mevcut durumda bu hata ne kadar oluyor? Bu hatanın bu hata için alınan aksiyonlara, mevcut durumda alınan aksiyonlara göre bir detection buluyorsun. Sonra işte bunları çarpıyorsun, bir RPM buluyorsun ya, burası işte hata modunun listelendiği kısım. Yani bu çalışma bu şekilde yaklaşmış. Bir liste oluşturmuş. Bu hata kodlarına birer örnek vermiş. Mesela siz de bunu kendi firmanızda, yani kendi çalışmalarınızda herhangi bir sistem iyileştirmesine böyle yaklaşabilirsiniz. İşte ya sonra beyin fırtınası yapılıyor. Diyor ki işte biri yağ basıncının düşük olması olabilir. İşte kompresörün çok uzun çalıştırılması, kompresör parçalarının aşırı ısınması. Peki bunun sebebi nedir demiş. Mesela yağ basıncının düşük olması, yağ emiş filtresinin tıkalı olması, karterde yetersiz yağ olması vesaire vesaire böyle yazmış. Sonrasında tabii burada hata sebebini nasıl analiz ettiğini bilmiyoruz, hangi yöntemi kullandı ama bu çalışmada böyle bir yaklaşım var. Ve bu hata olursa, yani yağ basıncı düşük olursa bunun sonucu ne olur? Buna niye ihtiyacımız var? Şiddeti seçmek için kompresörde yetersiz yağlama olur. İşte atıyorum kompresör çok uzun çalışırsa parçalarda aşırı aşınma olur, artan işletme maliyeti. Ya da aşağı inelim. Çıkış mesela ne hata olabilir? Çıkış hava sıcaklığının yüksek olması. Ne olur bu hata olursa? Çıkış valfinde hata veya sızıntı olması neden olur, özür dilerim. Arızalı valf yuvası sebebiyle geri akış olması vesaire vesaire. Peki bu hata olursa ne olur? Kompresör veriminde azalma olur demiş. İyi peki, tamam. Bunları böyle yazmışlar, tamam mı? Sonrasında tabii sizin bu FMEA'yı gerçekleştirebilmeniz için buradayız. Gerçekleştirebilmeniz için bu işi iyi bilen bir ekip, multidisiplin bir ekip olması lazım. Yani eğer sizin satın almayla ilgili kararlar veriyorsanız orada satın alma mühendisi olması lazım. Bakımla ilgili bir konu varsa bakım, ürünle alakalı ilgili teknik bilgiye mesela bir ihtiyaç varsa işte ürün mühendisi olması lazım vesaire. Sonrasında bu uzmanlarını yazmış. İşte bu birinci uzman baş mühendismiş. İşte atıyorum altıncı uzman ikinci mühendismiş. İşte şunları şu görevi varmış vesaire. Sonrasında buradaki mesela tablo RPN hesabı. Şimdi dedik ya, yani yaklaşım bu. Bu hata kodlarını buraya getirmiş. Hata kodlarını getirdikten sonra tabi buraya da hangi hata için RPN hesaplaması yapıyoruz görebilmek adına işte yağ basıncının düşük olması, karterin aşırı ısınması vesaire buraya listelemiş. Sonra yukarıdaki uzmanlara, yani her biri E1, E2, E3 neyse işte E6'ya kadar 6 tane bizim uzmanımız vardı hatırlarsanız. <clears throat> Herhalde engineer, yani ondan geliyor E1, E2 diye. Sonra bu arkadaşlara demiş ki kardeşim şunu birazcık daha yakınlaştıralım. Yani birinci mühendise sormuş. Demiş ki sen yağ basıncının düşük olması için occurrence, yani hatanın oluşumu için bu çok düşük bir hata oranı demiş. Yani zor olur demiş. 2 vermiş. 8 şiddeti yüksek demiş bunu. Detection, ya biz bu hata olsa da yakalarız demiş mesela. Tamam mı? Teker teker yani mühendis biri bütün hatalar için bu sıralandırmayı yapmış, yaptırmış. Sonra ikinci mühendis için yine aynı bütün hata modları için teker teker şurada görmüş olduğunuz numaralı tablodan numara seçmesini istemiş. Mesela birinci mühendisin yağ basıncının düşük olması için işte occurrence'ı 2 vermiş. İkinci mühendis 3 vermiş. Hatta üçüncü mühendis de mesela 6 vermiş. Bayağı da bir farklılık var yani. Orası biraz ilginç. Herhalde bu işin için çıkamayınca mantıklı bir mühendislik yaklaşımı bu 6 mühendisin verdiği puanların ortalamasını bulmuş. Yani işte 2, işte birinci hata için 3, işte üçüncü hata için 6. Hatta şuraya şöyle bir, neyse highlight demeyelim o zaman. Her neyse, sonra bu hataları verdikten sonra, yani şuraya bakıyorum şu anda. Ortalamalarını bulmuş ve ortalama değerlere göre bir RPN sıralamış. Zaten aslında tezin hedefi de buydu. Yani hata modlarını bulmak ve onlara önlem almak. Tamam. Ama bunu bir metotla yapmanız lazım. Bu metot içinde yani hata türü etki analizi iyi bir yöntem. Yani bir tabloya göre, yani neye göre önceliklendireceksiniz, neye göre sıralandıracaksınız, iyi bir yöntem. Şimdi burada RPN'ler teker teker bulunmuş. Tamam mı? Sonra aşağı devam edelim şimdi. Görmüş olduğunuz üzere burada en önemli hatamız mesela 7 numara, değil mi? Şunu birazcık büyütelim şöyle. 7 numaralı hata işte 230. Ondan sonra 13 geliyor. Ondan sonra da herhalde 5 geliyor değil mi? 7, 13, 5. Neymiş bunlar? Bakalım. Segman kırılması. Evet, önemli. 7, 13, 15 miydi? Özür dilerim.
7, 13, 5'ti. Pardon, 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 pardon. Sonra kademe valfinde aşırı karbon birikmesi, sonra ise kompresör parçanın aşırı ısınması. Yani şu hatalar 7, 13, 5 hataları önemli hatalarmış. Devam edelim. Bunu burada bir sütun grafiğinde göstermiş. Değil mi? Burada da sıralandırma yapmış. Yani bu hata kodlarına ait sıralandırma, işte segment kırılması, aşı bizim söylediğimiz ve bu hatalar için sonrasında açıklamalar var. İşte hangi hata için bunları nasıl değerlendirme yapmış açıkçası. Ve sonuçlarda evet şunu söyleyelim. Yani bu çalışma ile gemi kompresör sistemi riskleri ortaya konmuş. 17 tane de hata türü tespit edilmiş. Özetle bunlar. Aslında şöyle baktığımız zaman evet, yöntemiyle risk analizi ve önleyici faaliyetlerin belirlenmesi. Tabii biz önleyici faaliyetlerin nedir ne değildir ona bakmıyoruz. Bu çalışmada bizim için şu önemli. En farklı gelen tablo şuydu. 3 tane tablodan 6 tane mühendise sorular soruyor. Onları kardeşim bunları puanla, puanla diyor. O puanlara göre bir ortalama puanla bunu önceliklendiriyor. Ve sonrasında da gördüğünüz önceliklendiriyor ve sonrasında her bir içinde bir aksiyon alacak. Bu şekilde bir kompresör sistemin, yani gemideki bir kompresör sistemin arıza yapmaması ya da arıza maliyetinin azalması için güzel bir çalışma olmuş. Teşekkür ederiz.